Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli Akrep Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah 2024'ün ikinci haftası sizler için de güzel geçmiştir. Diğer tüm burçlarımızın olduğu gibi. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımıza girip üst tarafta ana sayfada yer alan oynatma listeleri butonu altından Akrep Burcu'na erişim sağlayarak sizler için daha önce yapmış olduğum paylaşımlara da ulaşabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Şimdi sevgili Akrep burcu 15 Ocak haftası içerisinde yaşayacaklarınıza bakacak olursak, ev ya da aile ilişkilerinizde dışarıdan birinin söz ya da davranışlarının etkisiyle gerginlikler ortaya çıkabilir. Çeşitli olayların sizi değiştireceği ya da zararlı ilişkilerden sonsuza kadar kurtaracağı sizin için bir nevi kader niteliğinde bir hafta geçireceksiniz. İşleriniz ve planlarınız üzerinde de size yardımcı olmayan ama sizi durgunlaştıran bazı etkiler söz konusu olabilir. Dolayısıyla neyi neden yaşadığınız konusunda size net gelen cevaplar bulmaya çalışmayın. Hayatınızdaki her şey kaderinize göre gelişir, değişime de tahammülü yoktur. Bazen kaderin önünde durulmaz sevgili Akrep burçları. 15 Ocak haftası içerisinde işiniz açısından önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Ancak gelecekte önemli değişikliklerin temelini oluşturacak pek çok önemli olayda yaşayacağınızı belirtmek istiyorum. Farklı duygu, arzu ve kaprislerin bir araya gelmesiyle en duygusal deneyimleri ev ve ailenizde yaşayacaksınız. Herkesi memnun etmek söz konusu olduğunda ise zorlanacaksınız. Evlilik ilişkilerinde ciddi bir çalkantı dönemi yaşayabilirsiniz. Eğlenmek için yeterince zamanınız olacak ancak aynı zamanda geleceğinizi de düşünmek zorunda kalacağınızı belirtmek istiyorum. İnsan bazen eğlenirken hiçbir şeyi düşünmek istemiyor ama siz geleceğinizi de yine düşünmek zorunda kalacaksınız. Özellikle okul çağındaki akrep burçları sizler için bu durum daha çok geçerli. Akrep burcu bu hafta planlarınız çok sık değişecek ve bu da bazen içsel kaygıya ve hata ya da yanlış karar verme korkusuna neden olacak. Zihinsel ve fiziksel sağlığınız üzerinde çalışın ve yaşadığınız zamanla birlikte büyüyerek gelişin. Sevgili Akrep burcu kadını, duygusal olacaksınız. Bu da aşk ve aile hayatınızı etkileyecek. İş yerinde flört ederek güzel duygular yaşayabileceksiniz. Ancak aynı zamanda hayatınızda istenmeyen dramlara da neden olacak yeni bir gelişmenin gündeme gelmesine de neden olacak iş yerinde gerçekleştireceğiniz, edeceğiniz flört.
Özellikle yeni faaliyet, iş, müşteriler ile ilgili konularda önemli mesleki ya da ticari görevleri yerine getirmek adına iyi bir hafta geçireceksiniz. İşlerinizde iyi bir etki zaten var olan kişisel aile ya da aile ilişkileri sayesinde ortaya çıkabilir. İnsanın bir tarafı tam olduğu zaman bu her şeye yansıyor. Aile sıkıntınız yoksa bu durum işinize de mutlaka yansıyacaktır Akrep burcu kadınları. Akrep burcu erkeği kişisel, ailevi ya da ticari finansal kaynaklarınızı planlar ve harcarken dikkatli olmalısınız. Yaşadığınız yerdeki ekonomi ve iş dünyası ile ilgili bazı hoş olmayan haberleri görmezden gelmemelisiniz. Farklı yaşam ve çalışma koşullarına uyum sağlama ihtiyacı ile ilgili zor kararlar vermeniz gerekebilir sevgili Akrep burcu erkekleri. Evet sevgili Akrep burcu, sizler için 15 Ocak haftasına ilişkin söyleyeceklerim bu haftalık bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın, kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.